Kepez Belediyesi gerisini yaptı.
Ha, yönetim kurulu.
Tabii.
Bunların Kepez'de ayrı ya.
Yok yok. Yönetim kurulu.
Tabii.
Ben dedim.
Sen arasında imzalanacak olan toplu sözleşmesi için bir aradayız. Hepiniz hoş geldiniz değil.
Çanakkale Belediye Başkanlığı'nda çalışmakta olan 333 memur ile Çanakkale Katı Atık Yönetim Birliği'nde ÇAKAP çalışan 6 memur arkadaşımız olmak üzere toplam 339 memur için sosyal denge tazminatı en yüksek devlet memuru aylığının tavan tutarının %120'si olan 8.673.93 TL ödenecektir. Şartların bir tanesi, birincisi bu. Bunun sözleşmenin içeriğinden bahsediyoruz. Tüm memur personellerimize 18 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü için net 1915 TL ikramiye 15 Mart tarihinde tahakkuk edecek ve maaşlarla birlikte ödenecek. 1915 sembolik bir şey 18 Mart dolayısıyla. Evet ve tüm memur personellerimize yemek yardımı olarak 2024 yılının her ayının 15'inde yine maaş ile birlikte çalıştıkları gün sayısı kadar günlük net 150 TL ödenecek ve 24 saat esasına göre görev yapan itfaiye memur personeline 3 öğün yemek ücreti bedeli olarak itfaiye memur çalışanlarına çalıştıkları gün sayısı kadar ilk 2 öğün net 150 TL, 3. öğün için ise net 100 TL ödenecektir. Yani burada itfaiye memur personeline <clears throat> ve şeylerine ayırmış oluyoruz. Diğer ihale yapılamadığı için bu şekilde yapmış olduk.
İhale yapılamıyordu.
Son olarak da belediyemize fiilen görev yapan veznedar ve nikah memurlarına haftalık çalışma süresini tamamlamak kaydıyla sosyal denge tazminatının %10 oranının karşılığı olan 867.69 TL her ay sorumluluk ücreti ödenecektir. Biliyorsunuz veznedar arkadaşlarımız para işiyle uğraşıyorlar. Onların <clears throat> her an bir açık verme durumu olabilir, risk taşıyorlar. Onlara özellikle şey yaptık ve nikah memurlarına da onların süreleri, çalışma süreleri akşam, gece şehir dışlarına kadar gidiyorlar ve bayağı bir yoğunlukları oluyor özellikle yazın. Onun için onlara da sosyal denge tazminatının %10'u ilave yapmış oluyoruz ve onlara da her ay sorumluluk ücreti ödenecektir.
Bu şartlar ve genel şartlarla ilgili TÜM BEL-SEN ile yapılan görüşmeler sonucunda bu şartların oluştuğu anlaşmanın imzalanması kararlaştırıldı. Ben şimdiden hayırlı olsun diyorum. Başkanım siz de buyurun.
Bu sözleşmenin öncelikle kurumumuza ve biz çalışanlara, emekçilere hayırlı olmasını diliyorum. Bu sürecin nasıl geldiğimizden önce bir bahsetmek istiyorum. İlk defa bu dönemimizde yönetim kurulu olarak sendika meclisi kurma kararı aldık. 25 kişilik bir meclisimizi kurduk ve bu süreçlerde bir ay aşkın bir süreç, çalışma süreci sonunda bir taslak hazırladık. Belediye yönetimiyle oturduk, karşılıklı görüşmelere başladık. Bu süreçte öncelikle sendika meclisindeki arkadaşlarımıza emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Yönetim kuruluna aynı şekilde teşekkür ediyorum. Başkan yardımcılarımıza teşekkür ediyorum. Bu süreçte bizim de her zaman yanımızda olan, destek veren İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürümüz Hülya Aydın'a çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki en büyük teşekkürü de başkanımıza ediyoruz. %120 tavan sınırının yanında da çeşitli iyileştirmelerle ekonomik açıdan biz çalışanlara, emekçilere bir katkı oldu bu sözleşmemiz. Tabii ki her şey mücadeleyle oluyor. İlk 92 yılında Gaziantep Belediyesi'nde TÜM BEL-SEN ile başlayan bir süreçti bu. Memurların toplu sözleşme yapılamaz dediği süreçte sendikamız Gaziantep Belediyesi sözleşme yapıp hukuki süreçler ülke içinde tükendikten sonra AİHM'den aldığımız bir kazanımla bugün bu toplu sözleşmelerimizi imzalıyoruz. Dediğim gibi her şey mücadeleyle oluyor. Mücadele gücümüzü Tüm Bel-Sen'de örgütlenerek devam ettireceğiz. Tekrar sözleşmemizin hepimize hayırlı olmasını diyorum. Teşekkür ediyorum başkanım.
Evet. Tamam mıyız?
Buraya bakabilirim. Başkanım, buraya bakabilir miyim?
Hayırlı olsun. Allah utandırmasın.